Halep'e Türk bayrağı dikildi diye sevinenler var.
Halep deyince yüreği titremeyen bir vatan evladına rastlayamazsınız.
Halep kimin toprağı?
Halep iliklerine kadar Türk ve Müslümandır. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Tarih söylüyor, coğrafya söylüyor, hakikat söylüyor, ecdat söylüyor, Halep Kalesi'ne çekilen Türk bayrağı söylüyor.
Halep kimin şehri?
İstanbul'un kapalı çarşısı neyse Halep'in kapalı çarşısı odur. Ankara Kocatepe Camii'nden yükselen aminlerimizle Halep Ulu Camii'nden yankılanan aminlerimiz aynıdır.
Türkiye Halep'i işgal mi etmek istiyor?
Bizim niyazımız Suriye'nin huzur, istikrar ve barış ortamına bir an evvel vasıl olmasıdır. Fakat parçalara ayrılmış Suriye fotoğrafında Halep'i yüzüstü bırakmak, yaban ve yabancı ellere teslim etmek hayal mahsulü bir ihtimaldir. Ve böyle bir an geldiğinde tarih satır satır, sayfa sayfa yeniden tekerrür edecek, reklam arası son bulacak, fragman gösterimi bitecek, coğrafya yeni baştan aslına dönecektir.